Bayram öncesi şahane bir börek tarifiyle geldim. Yalnız bayram dediğime siz bakmayın. Yufka o kadar güzel ki bu böreği bence sık sık yapmak isteyeceksiniz. Hem çok pratik hem de çok lezzetli. Sofralarda şov yaratır. Ölçü detaylarını açıklamada yer vereceğim. Burada bazı noktalara değinmek istiyorum. Bu tarz böreklerde gerçekten yufka seçimi <laughs> çok önemli. Bu o kadar ince ve yağ oranı güzel ayarlanmış bir yufkaymış ki kesinlikle ama kesinlikle baklavalarda da çok iyi olur. Ben peynirli yapmayı tercih ettiğim için yağlı peynirler seçtim. Bu seçtiğim peynirlerden bir tanesi de benim kendi yaptığım ayran çökeleğiydi. Biri erisin, biri erimesin istiyorum çünkü içerisinde. Küçük küçük parçalara böldükten sonra tepsinize ister yağlı kağıt serin, isterseniz başka bir şekilde yağlayın. Ben kağıt sermeyi tercih ediyorum. En alta da normal bir yufkayı böyle gelişigüzel parçalayıp soslayıp yapıyorum. Yapışmaması, biraz daha o çıtırlığı koruması için ve pişti. Çıtır çıtır şahane bir börek oldu. Afiyetler olsun.